Havalar kuraklık gittiğinden otlar filan kurumaya başladı. Allah'ım hayırlısı, Allah'ım afatından esirgesin. Kenger kazmaya çıktık. Neredeyse kazma kırılacak. Kazma toprağa geçmiyor. Kenger dersen toprak sıktığında kenger çok zayıf. Benim çıktığım yer Toroslarla beraber. Aynı seviyede. Yükseklik. Benim bahçede zaten en yukarıda, en yüksekte. Eskiden buralarda adım başı mantar bulurduk. He, mantardan mantardan kafamızı kaldıramazdık ama şimdi mantar da yok, kenger de yok. Dağlar kupkuru oldu, otlar kuruyor. Hakkımızda hayırlısı. Allah'ım afatından esirgesin. Yine de şöyle bir dağları bir gezeyim diye dolandım. Merkebine beraber. Kısmet hayırlısı. Çağaşırlar bile açtı. Bu çağaşırlar işte e, arılara çok faydası var. Bu çan niye ötüyor derseniz, o çanın da merkebim ürküyor. Ürkmemesi için dikkatini dağıtması için yaptık.
Şu aşağıdaki bahçe benim. Arılar var orada. Arılar da bizim. Arılarım güzel duvar. Balım da zaten duvaldır. Eskiden şu kayaların üzerinde üç yüz beş yüz davar yatarmış. Ama şimdi bir tane davar kalmadı. Tam davar zamanı. Ama yapacak kimse yok. Evet. Şimdiki gençler hazır yiyici. Eski insanlar da gitti. Şimdi burada binlerce davarlar, davar beslenir. Binlerce sütü, yoğurdu. Aşağıda görken de bizim köyümüz.
Şu gördüğünüzde kale. Eskiden Ermeniler kalesiymiş. Orada en azından üç yüz hane insan yaşarmış. Oranın e, taşlarını da Niğde Bor Kemerhisar'dan getirirlermiş elden ele. O kalenin. Elden ele getirirmiş askeri. Öyle ev yapmışlar. Kemerler var. Üzerinde kemerler var. Ee, tünelden, borudan çıkıyoruz. Paca var yani. Pacadan çıkılıyor yani. Çıkarken arka, arka tarafında da yol var. Ama pacadan e, her adam çıkamaz. Arka tarafında Kötey var. Onun arkasında Muradı var. Muradı'dan sonra Gedeli Köy var. Elmalı var. Ciye var. Koçak Köyü var. Bu tarafa geç. Bu tarafta Kanlıdere, Eminli, Küsniye, Başmakçı, Barastal, Kürtçü, Toraman. Bu tarafta Bozulca, Hasan Gazi, İlhan, Porsuk, Köşkönü, Tabaklı, Tekneçukur, Gümüş, Darboğaz, Emirler, Kılan, karşıda o karla, karın olduğu yerlerin oralardaki köyler.
Dağın arasında Ali Hoca köyü var. İlifkin var, Çiftehan var. Horoz köyü var.